Mahmut Bey, parfüm kullanımında nelere dikkat etmeliyiz? Parfüm en hassas noktamız aslında.
Parfümler e, temiz kıyafet ve temiz tene sıkılır. Parfüm kullanırken özellikle tenin uyumuna dikkat edilmesi gerekir. Kokuya yalnız değil, tenin uyumuna da dikkat etmemiz lazım.
Parfüm alırken böyle cümleler sık sık duyuyoruz aslında.
Evet, e, ten uyumu çok önemli aslında. Beyaz tenlere mesela biz daha çiçeksi parfümler önerirken esmer tenlere daha baharatlı moleküller içeren parfümler öneriyoruz. E, buğday tenler için de daha aromatik kokular öneriyoruz.
Hı hı. Peki ortalama parfüm fiyatları ne kadar?
Yani e, üretim maliyetiyle alakalı bir şey bu. Yani markalar çok yüksek fiyatlara satarken aslında o fiyatların e, mal edilmemiş ürünler ama e, marka değerinden dolayı yüksek fiyata satabiliyorlar. Ortalama yüz liradan başlıyor parfümler. E, bu parfümlerin hiçbir şekilde cilde zararı olmuyor ama merdiven altı parfümler alırlarsa, tester denilen ve imitasyonlara yönelirse müşteriler ciddi şekilde sağlıklarına zarar verebilirler.
Hı hı. Peki vatandaşlar nerede, nasıl anlayabilirler bunu?
Yani e, markalaşmış parfümlerden almak e, icap eder. Yani bir şehrin parfümü. Şimdi biz Şanlıurfa'nın parfümcüsüyüz. yirmi iki yıldır hizmet veriyoruz. Yani müşterilerimiz çok şükür yani bugüne kadar hiçbir zarar görmedi. Bu şekilde olan iş yerlerinden alışveriş yapabilirler.
Hı hı. Peki biliyorsunuz e, ekonomiden dolayı birçok şeye zam geldi. Geçen yıl parfümler ne kadardı? Bu yıl parfümler ne kadar? Aralarında yüzde kaçlık bir zam?
Yani zamlar zaten şu an yüzde yüzün üzerinde oldu. E, piyasada ürün bulmak zorlaştı. Çin'den ürün gelmediği için şişelerde çok büyük sıkıntı olduğundan dolayı, ham maddelerin genel anlamında Çin'den tedarik edildiğinden dolayı sıkıntılar olduğundan dolayı fiyatlar aşırı derecede yükseldi. yüzde yüzün üzerinde bir yükseliş oldu.
Peki bir sorum daha olacak size. Parfüm bazı insanlar elbisesine sıkıyor, bazı insanlar tenine sıkıyor. Parfüm, doğru parfüm nasıl sıkılır?
Doğru parfüm e, atar damarların olduğu yer. Burası. Kollar, bilekler. Bu şekilde doğru yerler orası. Kıyafete de sıkılırsa daha kalıcı olur parfümler. Bu şekilde sıkabilirsiniz, evet. Günlük kıyafetlerde aslında parfüm daha kalıcı olur. Evet, yani o parfümün dokusuyla alakalı bir şey.
Peki parfüm alırken vatandaşlar neye dikkat etsin? Önerileriniz ne? Peki parfüm alırken vatandaşlar neye dikkat etsin? Önerileriniz ne?
Yani Şanlıurfalı halkımıza benim önerim marka olan yerlerden parfümlerini alsınlar. Şanlıurfa üretimi olan Athena parfümü de desteklemelerini talep ediyorum ben.